Sevgili Başaklar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Haziran ayı genel açılımıyla karşınızdayım. Bakalım bu ay içerisinde ana hatlarıyla size ne gibi enerjiler bekliyor olacak? Her zaman söylediğim gibi bu kolektif bir açılım. Herkese uyacak diye bir şey yok. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları kaldırın, atın. Gayet güzel. Aya bolluk bereket içerisinde etrafınızdaki insanların dikkatini çekerek başlayacağınız gözüküyor. Mutluluk, huzur, zaman zaman tatlı rekabetler, e, ticaretle uğraşıyorsanız ticaret hayatınızda size gelecek bir takım teklifleri ve getirileri aynı şekilde işaret eder. Hamilelik haberleri, doğum haberleri gerek kendinizde gerek etrafınızda bunları deneyimleyebilirsiniz. E, kalabalık insan grupları içerisinde olacağınız gözüküyor. E, işbirliği yapmanız gereken, e, dayanışma yapmanız gereken konular söz konusu olabilir. E, yeni başlangıçlara gebe bir ay olacak sizler için de. Zaman zaman etrafınızdaki insanlarla zıtlaşabilirsiniz. İletişim kopuklukları yaşayabilirsiniz. Şu an hayatınızda olan insanlar zaman zaman oturup düşündüğünüzde birbirinize çok uygun olmadığınızı ama buna rağmen, bu zıtlıklara rağmen birbirinizi çok sevdiğinizi ve birlikte olmanız gerektiğini tekrar kendinize itiraf edebilirsiniz. Bununla alakalı da bir mesaj var. Yanlış anlaşılmalara özellikle dikkat etmeniz gerekecek. Çok fazla oyuncu, entrikacı insanlar var hayatınızda ve önümüzdeki günlerde de bu enerjiler aktif olmaya başlayacak. Geçmişten hayatınıza birileri gelebilir. Özellikle çocukluk arkadaşları, eski iş arkadaşları, sizden yol mesafesi olarak uzak birileriyle bir araya gelmek, eğlenmek vesaire gibi durumlar söz konusu olacak. Sizlerde de aynı şekilde bazı sayfaların, bazı defterlerin kapanacağı gözüküyor. Özellikle geçmişle alakalı. Yüzleşmek istediğiniz birileri varsa bu süreç içerisinde yüzleşebilirsiniz. Bir ağız dalaşı yaşanabilir. Geçmişin hesabını sorabilirsiniz. Ama bunun beraberinde de aslında karşınızdaki kişiye herhangi bir kininizin, öfkenizin, daha doğrusu herhangi bir duygunuzun kalmadığını görüp hayatınızdan sonsuza kadar affedip çıkarabilirsiniz.
Ana tema aslında burada hem kendimizi hem karşımızdaki insanları sevabıyla, günahıyla, doğrusuyla, yanlışıyla kabul edebilme olgunluğu gösterebilmek. Bu gibi enerjiler yine sizin hayatınızda akıyor olacak. Yalnız olanlar için özellikle Boğa, Başak, Oğlak, yine kendi grubunuzdan bir hanımefendiyle bir beyefendiyle başlangıç yapabilme ihtimaliniz var. İşinizde, gücünüzde artık daha önceden başlattığınız bazı somut girişimler, somut adımlar daha da şekillenmeye başlayacak. Bir tık daha ilerlemeye başlayacaksınız. Yabancı insanlarla ilişkiler, şehir dışı, yurt dışı, uçak seyahati gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Evlenmeye niyetli olanlarınız olabilir. Şu an hazırlık içindeyseniz eğer bu hazırlıkların da gayet yolunda iyi gideceği gözüküyor. Yani evlilik, düğün, nişan, mezuniyet, toplantı vesaire böyle kalabalık gruplar içerisinde olacağınız bir ay sizi bekliyor olacak. Ayın sonuna doğru böyle birazcık etrafınızdaki insanlara kendinizi savunmaktan, çok emin olduğunuz konularla alakalı sürekli müdafaa etmekten yorulabilirsiniz. Bir kenara çekilme, herkesten her şeyden uzaklaşma, belki üç beş günlük kısa süreli bir tatil ya da kendinizi eve dahi kapatıp bir kafa istirahati yaşatma durumunuz söz konusu olabilir. Ama Haziran ayı gayet kişisel konsantrasyonunuzun yüksek olduğu, toksik insanlardan arındığınız, kişisel farkındalığınızın had safhada olduğu, yine aynı şekilde kendi potansiyelinizin farkında olduğunuz, entrikalara, oyunlara son verdiğiniz, zaman zaman sanatsal aktivitelere katıldığınız bir ay olacak gibi gözüküyor canlarım. Kişisel danışmanlık almak için tarolog yağmur et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde aynı isimle Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.